Ben canıma güveniyorum. Ben geçer giderim diyen varsa buyursun geçsin.
Ben geçerim abi. Aç beni aç abi. Ben Aç abi, ben geçerim.
Evet hadi ben de geçerim. Ben de geçerim. Arabalar haydi. İnsan bir kere ölür. Çek beni çek. İnsan bir kere ölür. Adam gibi ölür.
Sevdasından hey canım hey. Bir emanet
Bu şerefsizlere izin verin.
Hey canım rinnanay rinna rinnanay. Vatan uğruna feda. Hey canım hey. Kahramanlık şanımız. Hey canım rinnanay rinna rinnanay.